Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa 43 sular bahsindeyiz. Geçen dersimizde sularla ilgili olan kuralları söylemiştik. Sulara karışan şey necis olur ya da tahir olur dedik. Necasetle ilgili konuya girmiyoruz. O gelecek. Şimdi bizim konumuz tahir olan şey ise ya camit olur yahut da mai sıvı olur dedik. Onlarla ilgili genel kuralları söyledik. Camit olursa bakacağımız konu neydi?
Seylan
Efendim, akıcılık ve incelik acaba değişiyor mu, değişmiyor mu? Eğer sıvı olursa 3 vasıflı, 2 vasıflı yahut da vasıfları birbirine denk olandır diye efendim ayırdık. Dolayısıyla 3 vasıflı ise hangi vasfı, 2 vasfı galip gelirse artık ona su denmez, su olmaktan çıktı denir diye söylemiştik. Bu söylediğimiz kaideye binaen şimdi misalleri ifade edeceğiz. Kel eşribeti, içecekler. Öyle eyyan el muttahizati minel eşcari ve thimari, ağaçlardan yahut da meyvelerden elde edilen, yani ağaç dediğimiz bitkiler, bitkilerden ya da meyvelerden elde edilen içecekler. İçecekler dediğimiz şıra. Türkçeleşmiş hali şıra. Tamam. Ne gibi mesela? Keşarabi riyas, ribas denilen bir şıra. Ribas efendim işte bektaşi üzümü denilen ve rumman, nar suyu gibi bunlar. Bunlardan elde edilen, yani bunlardan yapıldığı vakitte, bir nardan su elde edildiği vakitte yahut da ribas denilen işte bektaşi üzümü denilen dağlarda soğuk yerlerde yetişen şekere vesaire iyi gelen bu içecekler efendim abdest alınır mı? Alınmaz. Tamam. Onu söyle. Ve huve, bu misali neye getirdi musannif peki? Bu eşribe demiş olduğumuz ağaç ve bitki ve meyvelerden elde edilen bu içecekler misalün misaldir. Neye misaldir? Lima'tusira, sıkılan şeye misaldir. Ne demiştik yerde? Ve la tecuzu bima'tusira, sıkılan şeyle abdest alınmaz demiştik değil mi?
Abdest alınmaz.
Meyve suyu ya da bitkiyle. Onun misalidir. Ve kavluhu vel halli. Eşribe daha ne gibi misal? Halli, sirke gibi. Şimdi bu sirkeyi niye misal verdi? Bu sirke lafzı salihun asleyni. İki asla da efendim salahiyetli var. Ne demek iki asla? Yani siz efendime üzümü sıkıyorsunuz, sirke yapıyorsunuz. Bir me'atu sireye misal olmuş oluyor. Ya da su var, suyun içerisine sirke atıyorsunuz. Sirke üç vasıflı, iki vasfı galip geliyor mesela. Tamam. Leennehu, çünkü inkâne halisan, eğer halis bir sirke ise üzümden, halis bir üzümden yapılıyorsa misal, fevve bu mimma'tusire mine's-semeri, meyveden sıkılana misaldir.
Ve inkâne mahlutan, eğer mahlut karışmış ise, yani suya kattığınız sirke tam koyu bir şekilde, fehve o zaman bu mimma galebe aleyhi gayruhu, başkası onun üzerine galip geldi demiştik. O zaman da onun misali olur. Ne sebebiyle peki ama bi hudusi ismin lehu ala hidetin, başlı başına kendisi için bir ismin hadis olması, meydana gelmesi. Suya siz sirke kattınız. Su, sirke suya galip geldi. Artık ona siz su demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Sirke diyorsunuz. Bak, bir şey galip geldi ve onun için yeni bir isim hadis oldu, meydana geldi. Gerideki kaidenin efendime söyleyeyim misallenmiş hali. Daha ne gibi? Ve ma'il bakillai, bakillai ya da bakacağız şimdi. Ve ma'il bakillai, baklagillerin suyu. Tüşeddedü ve tuksaru. Yani tüşeddedü şeddelenir ve tuksaru kasır yapılır. Ne demek? Ve ma'il bakilla, kasır bu. Hemzeyi okumuyoruz. Ve tümettu yahut da uzatılır. O zaman ve ma'il bakillai dersiniz. Ve el ful. Ful ne demek? Bakla. Baklagil. Tamam. Yani idâ dubikat, o baklagil, ful pişirilirse bilmai, su ile pişiriliyor. Hatta o kadar ki sara dönüşüyor o bihaythu, öyle bir haysiyete ki idâ berada, soğuduğu vakitte sahune, katılaşıyor yani. Yani oluyor yemek gibi.
Hmm.
Efendim işte geceden ben fasulyeyi suya attım, gazını alacaktım. Sabahleyin de iki tane soğan doğradım, pişirdim.
Abdest alayım.
Şimdi onun yemeğiyle de abdest alsam olur mu? Olmaz ya. O yemeği derken onun suyuyla abdest alsam olur mu? Olmaz. Vel maraki, çorba. Neden? Bu niye misaldir? Li hudusi ismin lehu ala hidetin. Kendi başına efendim yeni bir isimin hadis olması, arız olması, meydana gelmesine misaldir. Çorba da aynı şekilde attınız değil mi? Karıştırdınız, karıştırdınız. Artık o mercimek kendini suya verdi. O ne oldu? Artık ona su denmedi yani. Çorba dendi. Mesela efendime söyleyeyim, un attınız değil mi? Un attınız. Şimdi unu suyu attığınız vakitte ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Peki soru olarak sorayım bundan ayrı.
Katı attık.
Katı attık. Neye bakacağız?
O zaman seylanla rikata bakacağız.
Seyla. O hamur gibi olursa onunla olmaz. Hamur değilse olur. Mesela çay. Çayı demledik. Şimdi çayı demlediğimiz zaman da efendime söyleyeyim, bu çay abdest alabilir miyiz çay suyuyla, alamaz mıyız?
Rengi, tadı, kokusuna bakacağız onda.
Çay ne? Katı değil mi? He?
Katı.
Çay katı.
Çay katı, rikat ve seyelan. Ama alahidetin oldu. Yani ne demek? Müstakil bir isim değişikliği oldu. Artık ona kimse su demiyor, çay diyor yani. Ama anlaşıldı mı? Dolayısıyla öyle de olsa bazı kimseler çay suyuyla abdest alınır diyorlar ha. Bunu. Efendim, şimdi zaten bir ihtilaftan bahsedecek. Ve mâ zerdeci, zerdeç suyu. Zerdeçal diyoruz ya hani, zerdeç suyu. Bizâin mu'cemetin ve râin ve dâlin mühmeleteyni. Zâin mu'cemetin yani z'nin noktasıyla ve dâlin mühmeletin ve cimin. Del ve cimin ise noktasız haliyle. Mühmele ne demek? Noktasız. Ve huve bu nedir? Ma yahrucu çıkandır minel usfur, usfurdan. Usfur dediğimiz aspur ağacı ya da bitkisi. Yalancı safra diyorlar buna. Tamam mı? Öyle usfur ki el menku'i demlenmiş. Yani suya yatırılmış demek. Türkçesi demlenmiş. Efendim feyutrahu atılmış. Demliyorsun. Boya yaparken kullanıyorlar. Aspuru atıyorlar suya. Suyu rengini veriyor. Sonra alıyorlar onu atıyorlar. Feyutrahu. Ama ve la yusbagu bihi. Bununla ne olmaz? Boya da yapılmıyor. Buna ne deniyor? Zerdeç suyu. Bununla da ne olmaz? Efendim? Abdest alınmaz musannif diyor şimdi. Murib. Murib efendime söyleyeyim Mutarrizi'nin kendisi Hanefi, itikadı ise Mutezile olan bir kimse. Mutarrizi. Galif tasih. Allame Kasım dedi ki kitabında ve sahih sahih olan ennehu bu ma'u zerdeş dediğimiz şey bir menzileti ma'in zafaran. Zafaran menzilindedir. Zafaran dediğimiz ne? Soğangillerden olan bir bitki.
Safran.
Safranbolu'da da yapıyorlar bunu. Efendim, safran değil, yani safran gibi kullanıyorlar diyelim. Safran değil.
Zaferan diyor.
Zaferan. Tamam mı? Soğangillerden olan bir bitki. Efendim, dolayısıyla bir menzileti ma'i zaferan deyince ne oldu? Caiz manasıdır dedi. Tamam mı? Bazılarına göre zerdeç suyu nedir? Caizdir. Ne genel kural ne orada? Genel kural katı bir madde olduğu için katıyorsun. Kendisinde rikat ve seyelan yok. El ma'i zaferan da bu caizse zerdeç suyu da buna benziyor. Bunda da caizdir. Tamam mı? Sahih olan görüşü bu şekilde Allame Kasım beyan etmiş. Nas aleyhi fil hidaye. Hidaye sahibi de buna nas olarak açıkça sarahaten zikretmiş. Ve huve ayrıca bu konunun yani bunun caiz olması, mazaferan gibi olması ihtiyarun natıfi ve Serahsi'nin de tercih ettiği görüştür. Babut taharat. Taharet bahsi neyle? Taharet etmek. Bimâin bir su ile öyle su ki halatahu şey'ün. Ona bir şey karıştı.
Nasıl bir şey? Şimdi katı bir şey karıştı. Efendim, sonra necis bir şeyler karıştı gibi oraya gidecek konu. Ve tecuzu taharatu, taharet caizdir. Ne ile? Bimâin, bir su ile. Ama öyle su ki halatahu şey'ün camidun. Ona şey, şeyden kastımız camidun, katı bir şey karıştı. Yoksa sıvı da olabilir. Sıvılar zaten yukarıda ne yaptık? Bahsettik. Şimdi bundan kastımız camid. Tahirun, temiz. Necasetlere gelmedik. Necasetler ileride gelecek. Fegayyere ahade evsafi, vasıflarından birinde ne yaptı? Değiştirdi. Estelâseti. Üç vasfından birini değiştirdi. Ve lem yuhrichu an dab'il mâ'i. Onu tabi halinden çıkartmadı. Tabi hali hangisiydi? Rikat ve seylan. Bunlardan çıkartmadı. Ama üç vasfından biri renk, koku, tat. Bunlardan birini değiştirdi. Şimdi bu ifade tarzında bir sıkıntı var hatırlarsanız. Dikkat ederseniz yani. Niye? Çünkü biz teminden beri, dersin başından beri ne diyorduk? Katı bir şey karıştığında itibar edeceğimiz nokta nedir diyorduk?
Tat mesela demiş.
Rikat ve seyelan. Şimdi nereye baktı?
Tada baş uç vasfa bak.
Üç vasfından birinin değişip değişmemesine baktı. Tamam mı? Şimdi kendisi de söyleyecek. Gâle fit diraye. Diraye sahibi dedi ki, şimdi Kuduri eleştirecek diraye sahibi. Fi kavlihi, musannifin kavlinde, o kavlinden bedel fegayyere ahade ebsafihi, üç vasfından birini değiştirdi diyor ya dedi. Bu kavlinde vardır, işaretün, işaret vardır. Ne vardır? İlâ ennehu izâ gayyere ithneyni, iki vasfını, ev selâseten ya da üç vasfını değiştirirse la yecuzu tavallu'u bihi. Bununla abdest caiz değildir manasına işaret vardır diyor. Ve in kânel mugayyiru tahiren. Her ne kadar o mugayyir olan, katılan, değiştiren şey tahir olsa da. Lakin sıhhatir rivayetu bi hilâfihi. Ancak rivayetler bunun hilafıyla sabit olmuştur. Ve keza anil Kerdiri. Efendim bundan da aynı şekilde rivayet edilmiştir. Ve fil cevhere, cevherede de vardır. Fi in gayyere vasfeyni. Fi in gayyere vasfeyni. Eğer iki vasfını değiştirirse, fe ala işareti şeyh, şeyhin söylemiş olduğu işarete binaen la yecuzul vudu'u, abdest caiz değildir. Lakin es-sahih, sahih olan nedir? Ennehu yecuzu, abdestin caiz olmasıdır. Keza fil mustasfa, mustasfada da aynı şekildedir. Çünkü biz hep neye baktık? Üç vasıf, iki vasıf meselesine bakmadık. Nereye baktık biz? Katılık ya da rikat ve seyalana baktık değil mi? He. Zalike bu ne gibidir? Kemâil meddi. Sel suyu gibi mesela. Sel suyunda efendime söyleyeyim bir yağmur geliyor. İçerisinde çamur var, taş var, yaprak var. Ne ararsan var yani. Şimdi abdest suyu alabilir miyiz, alamaz mıyız? Bulanık su alırsın canım.
Tamam mı? Alırsın. Rikkat ve seyelan değişik. Ama rengi değişik, kokusu değişik, tadı değişik. Alır mı? Evet alır. Alamazsın desek 3 vasfından biri 2 vesilini katarsak o zaman abdest alamazsın yani. Değil mi? Kema ilmetti seyl suyu gibi. Fe inne çünkü yahtaridu bit turabi toprakla karışır vel evraki vel eşcari yapraklarla ve ağaçlarla da karışır birbirine. Fema damet devam ettiği müddetçe rikkatül mai suyun inceliği galibeten galip olmaya devam ettiği müddetçe ne demek? Suyudaki incelik devam olduğu müddetçe tecüzü bihi taharatu bununla taharet caizdir. Ve in tagayyarat evsafuhu her ne kadar vasıfları değişse de küllüha tamamı değişse de caizdir. Anlaşıldı mı? Yani renk, koku, tat hepsi değişse bile yine caizdir. Ve in sârat lînu eğer toprak, çamur galiben galip gelirse artık ona biz ne diyoruz? Su demiyoruz. Ne diyoruz ona? Çamur diyoruz. Balçık diyoruz. Anlaşıldı mı? Yok, yeni isimler değil burası belki. Neyle alakalı? Artık o su su değil yani.
Koyulaşmış.
Ma'en tahiran. Temiz su. Hangi su nerede? Su yok abi burada. İçinde su var ama o su değil. Yani içinde o çamurun içinde su var doğru. Hamurun içinde su var doğru. Ama velakin ekmeğin içinde de su var ama o da su denmez. Değil mi? Gibi. Artık o zaman la tecüzü bu caiz olmaz. Vel ma'u su ellezî öylesi su ki yahtalidu bihi kendisiyle karıştı, ihtilat etti. El üşnân, üşnan denilen üşnan dikenli çöğen otu. Ve sabun, sabun. Sabun bir bitki. Eskiden sabun yerine kullanırlarmış. Böyle sürterler, köpürtürlermiş.
Sabun otu var hocam.
Sabun otu ha.
Sizin o taraflarda da var çok.
Evet. Ve zaferan, zaferanın karışmış olduğu sabun denilen otun, üşnen denilen dikenli çöven otunun karıştığı o su geriye bağlıyoruz. Kema ilmetti, daha ne gibi bu su? Caiz olanlar vel ma'illezî yahtaridu bihil üşnânı. Üşnan otunun, sabunu ve zaferanın kendisiyle karışmış olduğu su da caizdir. Ve tecuzu taharetu bimâin dedik ya en başta. Oraya bağlı. Onların misali yani. Kendisine camit bir şey karışan suyla abdest caizdir. O karışanlar ne gibi? Kema ilmetti. Sel suyu gibi. Daha efendim işte zaferan sabunun karıştığı su gibisidir. Ne müddetçe ama mâdâme bâkiyen alâ rikkatihi ve seyelânihi. İnceliği ve seyelanı üzerine devam ettiği müddetçe. Lenne ismel mâ çünkü su ismi bâkin fihi. Bunda bakidir. Ve ihtilâdu hâzihil eşyâi bu şeylerin karışması ise la yumkinul ihtirazu anhu. Onlardan sakınmak mümkün değildir. Felev harace eğer çıksa an dab'ihi kendi tab'i halinden çıksa yani rikkat ve seyelanından çıksa ev ya hadese lehu ismun ala hidetin mustakil kendisi için ayrı bir isim meydana gelse Levin cevabı.
Keenne
Misal veriyor. Daha cevap gelmedi. Ke ensara ma'u sabun evül üşnen. Mesela sabun suyunun evül üşnen ya da o otun katıldığı suyun sahinen katı olacak bir şekilde gelse. Anlaşıldı mı? Efendim o kadar çok sen ne kattın? Efendim işte sabun kattın ki artık o yoğun yoğun oldu, böyle sudan çıktı yani. Krem gibi oldu. Yahut da o kadar çok un kattın ki o hamur gibi oldu. Misal. Ha. Evet sara ma'u zaferan, o zaferanın suyu dönüştü sıbgan, aha, hakiki bir boyaya dönüştü yani. Tamam mı? O zaman da böyle olursa işte la tecuzu bihi taharetü, levin cevabı taharet bunda caiz olmaz diyoruz. Burada kalıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.